Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere canlılarda enerji dönüşümü nasıl gerçekleşiyor onlarla ilgili bir giriş yapacağız. Ardından bu enerji dönüşümleri nasıl gerçekleştiğini öğrendikten sonra fotosenteze de giriş yapmış olacağız sonraki derslerimizde. Şimdi ilk olarak enerji ne demek onunla başlayalım arkadaşlar. Maddede değişiklik meydana getirebilme, yani iş yapabilme yeteneğine arkadaşlar enerji adı veriliyor. Neymiş? Maddede değişiklik meydana getirebilme, aynı zamanda iş yapabilme yeteneğine bizler enerji olarak adlandırıyoruz. Enerji ne yoktan var ediliyor ya da arkadaşlar yok oluyor. Yalnızca bir şekilden bir şekle girmiş oluyor. Yani şekil değiştirmiş oluyor. Yani enerji ne yoktan var ediliyor ne de yok ediliyor arkadaşlar. Sadece enerji maddeler üzerinde aktarılmış oluyor. Şekil değiştirmiş oluyor. E, Newton'la ilgili de bazı bilgiler var. Onlarla ilgili bilgileri aktaralım. Mesela Newton elması üzerinden bunu açıklamaya çalışalım. Bir zamanlar bir ağırlığı olan elma ağacında öylece asılı dururken sahip olduğu bir potansiyel enerjisi vardı. Ney bu? Elmanın yükseklik ve e, ağırlığın çarpımı, yani potansiyel enerjisinden bahsediyor. Belirli bir yükseklikte bir ağırlığa ve yük, e, bir potansiyel enerjiye sahipti arkadaşlar. Ama ne zaman işte elmamız Newton'un başına düştü, serbest olarak bir düşüş gerçekleştirdi. İşte sahip olduğu enerji çeşidi olan o potansiyel enerji neye dönüştü burada? Hareket enerjisine dönüşmüş oldu. Aslında enerji vardı ama biz bunları bilmiyorduk. Newton'un sayesinde ne yaptık? İşte bu potansiyel enerjinin yüksekliği ve ağırlığından kaynaklanan o potansiyel enerjinin var olup işte bunun işte başka bir enerjiye dönüşümünü e, ifade etti ve onu bulmuş oldu. Neye dönüştürdü bunu? Sahip olduğu potansiyel enerjiyi hareket enerjisine dönüştürmüş oldu. Şimdi hücre içinde gerçekleşen olayların meydana gelmesi için gerekli olan bazı enerji var. İşte biz bu enerji miktarını arkadaşlar aktivasyon enerjisi adını veriyoruz. Yani bir reaksiyonun başlayabilmesi için mutlaka bir enerjiye ihtiyacı var. İşte o enerjinin adı arkadaşlar aktivasyon enerjisi olarak isimlendiriliyor. Şimdi aktivasyon enerjisi kimyasal tepkimelerin gerçekleşmesi için gerekli olan enerji türüdür. Yani bütün kimyasal tepkimelerin gerçekleşmesi için mutlaka ne olacak? Onun gerçekleşebilmesi için aktivasyon enerjisi olacak. Bu da tabii ki de tepkimeden tepkimeye değişecek aktivasyon enerjisi. Şimdi kimyasal tepkimeler enerji alma veya verme durumuna göre ikiye ayrılacak. Egzergonik tepkimeler, endergonik tepkimeler. E hocam bunlar ne demek derseniz sırasıyla şimdi bakalım. Egzergonik tepkimeler enerji veren tepkimelerdir. Yani bir şeyi e, parçaladıktan sonra ben bundan enerji elde ediyorsam, yani reaksiyon sonucunda enerji açığa çıkarıyorsa biz bunlara egzergonik tepkimeler diyeceğiz. Bakalım burada işte solunum örnek olarak verebiliriz.
Besinleri oksijenle bizler parçaladığımızda biz onları karbondioksit, suya ve bir miktarda ne yapacağız? Enerji elde edeceğiz. Zaten beslenmenin temel nedeni bu. Oksijenli solunumda ne yapıyoruz biz? Beslenme canlıların ortak özelliklerinden biriydi. E, solunum da canlıların ortak özelliklerinden biri. Ne yapıyor? İşte besini oksijenle parçaladığımız zaman karbondioksit ve suya kadar parçalayacağız. Aynı zamanda da bu yediğimiz besinlerden de enerji elde etmiş olacağız. İşte solunum bir egzergonik, yani enerji açığa çıkaran bir tepkime olarak ifade edilir. Bir de endergonik tepkimeler var. Bunlar da enerji alan tepkimeler. Yani bir o tepkimenin gerçekleşmesi için mutlaka ne yapması gerekiyor? Enerji alacak, ondan sonra o reaksiyonun gerçekleşmesini sağlayacak. Örnek verecek olursak protein sentezi. İşte çoğu e, sentez reaksiyonlarının hepsinde arkadaşlar enerji alınır ve bu şekilde reaksiyonlar meydana gelir. Mesela birçok amino asitin birleşmesiyle protein molekülü oluşuyordu. İşte bu protein molekülünün oluşabilmesi için de peptit bağları kurulacak ve aynı zamanda arkadaşlar bu tepkimenin oluşması için de mutlaka enerji harcanacak. Yani ben bir tepkimeyi enerji kullanarak ortaya çıkarıyorsam, enerji alarak ortaya çıkarıyorsam buna ne diyeceğiz? Endergonik tepkimeler diyeceğiz. Şimdi kelime anlamlarına bakarsak arkadaşlar, egzo dış demek, endo iç demek arkadaşlar. İşte egzo dışarıya enerji veren, enerji açığa çıkaran demek. Endo da içeriye enerji almadan reaksiyonlarını gerçekleştiremeyecek demek. Egzergonikte enerji açığa çıkaracak, endergonikte de enerjisini alacak, kullanacak ve sentez reaksiyonlarını gerçekleştirmiş olacak. Bu aradaki farklılıkları iyi bilelim arkadaşlar. Sorularda çünkü karşımıza çıkabilir. Evet, devam edelim. Şimdi enerji dönüşümleri nasıl gerçekleşiyor onlara bakalım arkadaşlar. Bizim ısı ve ışık kaynağımız, en büyük kaynağımız zaten ne? Güneş arkadaşlar. Güneş enerjisini ilk olarak kimler kullanacak? Direkt biz kullanamıyoruz. Ne yapıyor onu? İşte bazı üretici canlılar onu kullanacak arkadaşlar. Enerji dönüşümünü gerçekleştirecek. Evet, ne yapıyor? Bitkiler fotosentez yapıyor mesela. O fotosentezle güneş ışığından yararlanıp oradaki enerjiden yararlanıp arkadaşlar ne yapacak onu? E, kimyasal bağ enerjisine dönüştürecek ve canlıların kullanabileceği enerji türünü geliştirmiş olacak. Bakıyoruz bitkiler ne yaptı? Bu güneş enerjisini değiştirdi arkadaşlar. Ne demiştik? Hiçbir enerji yoktan var edilmiyor, ne de yok ediliyor diye söylemiştik. Sadece enerjiler şekil değiştiriyor ve maddeler üzerinde aktarılmış oluyor, canlılar üzerinde. E, bitki ne yaptı? Bunu üretti. Neyi üretti? Doğaya besin üretti, oksijen üretti. Ne yaptı? İşte bitkileri yiyen tırtıllar, işte tırtılları yiyen kuşlara aktarıldı. Ardından işte yırtıcı kuşlara aktarıldı. Sürekli bu enerji dönüşümü gerçekleşmiş oldu. Ama e, şurada da bilmemiz gereken bir şey var. Enerji dönüşümleri gerçekleşirken tabii ki de yüzde yüz oranında enerji aktarımı gerçekleşmiyor arkadaşlar. Her zaman yüzde onunu ancak aktarımı gerçekleşebiliyor.
yüzde doksanlık kısmı işte onlar da işte bir miktar ısı gibi farklı enerjilere dönüştürülmüş oluyor. Doğadaki enerji kaynağımız güneş ve biz o güneşi, güneşten aldığımız arkadaşlar enerjiyi ne yapıyoruz? Maddeler üzerinde dönüştürüp o şekilde kullanılabilir hale dönüştürmüş oluyoruz. Evet, canlı sistemlerde enerjinin arkadaşlar e, <clears throat> bunlar ısı, ışık ve kimyasal bağ enerjisi türlerini kullanacaklar. Sırasıyla bakalım. Isı enerjisi dediğimizde enerji dönüşümlerinin son şekli arkadaşlar. Dönüşüm olacak enerji dönüşümleri ama bunların işte en son şekli, bunların bir miktarı ısı enerjisi olarak ortaya çıkmış olacak. Bir de ışık enerjisi var. İşte kim kullanıyor bunu arkadaşlar? İşte bitkiler kullanacak tabii ki de. Güneş gibi yıldızların çevrelerine yaydığı enerji ışık enerjisi olarak aktarılacak ve güneşteki bu tür enerjinin kaynağı iç yapısındaki nükleer tepkimelerden kaynaklanacak. E, güneşin yaydığı enerjinin küçük bir kısmını ne yapacak? Bitkiler tarafından tutulacak ve başka bir canlıya da aktarılmış olacak. Nasıl aktarılacak? Beslenme yoluyla tabii ki de aktarılmış olacak. Kimyasal bağ enerjisine gelelim. İki atomu, molekülü ya da molekülleri bir arada tutan kuvvete kimyasal bağ adı veriliyor ve bu kimyasal bağın oluşabilmesi de kırılabilmesi ile de işte enerji elde edisi olacak. Atoma ya da moleküllere enerji verirsek bağlar kırılacak ve bağı kırarsak da verilen kadar da enerji ortaya çıkmış olacak. Yani canlıların kullanabildiği demek ki bu sistemlerde bulunan üç tane neyimiz var bizim? Enerjimiz var. Isı enerjisi, ışık enerjisi, bir de kimyasal bağ enerjisini canlılar bunları kullanarak arkadaşlar ne yapıyor? Birbirleri üzerinde enerji aktarımını gerçekleştirmiş olacak. Enerji dönüşümünü inceleyen bilim dalına da biyoenerjetik adı veriliyor arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım birinci olarak ototrof ne demek, üreticiler ya da heterotrof ne demek, bunları biliyoruz aslında ama şöyle bir tekrar edelim. İşte güneş enerjisinin küçük bir kısmını alacak üreticiler ve fotosentezle ürettikleri bu besinlerin moleküller arasında saklayacak ve bu olayı biz bitkilerde nerede gerçekleştirecek? Kloroplast dediğimiz organellerinde gerçekleşecek. Bitkiler ne yapıyor? Kloroplast organına sahip. Kloroplastta bulunan klorofil pigmenti var ki bu sayede zaten bitkinin yeşil renkli olması sağlanıyordu, fotosentezin gerçekleşmesini sağlıyordu. E, kloroplastlar güneş enerjisinden aldığı o enerjiyi ne yapacaklar arkadaşlar? Tabii ki de bitkinin işte kullanılabilir hale getirecek ve besin olarak burada çevrimi gerçekleşecek. E, oluşan besini de canlılar ne yapacaklar? Bunları oksijen yardımıyla parçalayacaklar. İşte kullanılabilir hale getirecekler ve onlardan ne elde edecekler? A T P dediğimiz enerjiyi elde edecekler arkadaşlar. Ne yapacaklar? Sürekli bir dönüşüm meydana gelmiş olacak. Evet, hazır beslenen kim bunlar? Heterotrof, yani kendi besinlerini kendileri alamayanlar ne yapar, ne yapacaklar? Gidecekler doğadan hazır alacaklar ya bitkiler üzerinden alacaklar ya da farklı canlılar üzerinden alacaklar. Bunlar Bu canlılar bu besinleri alacaklar ve onları sindirip solunumla bunlardan enerji elde edecekler. İşte bu sayede moleküller arasındaki bağı kırılıyor ve enerjiyi tekrar açığa çıkarıyorlar ve bu olay hem bitki hem de hayvan hücrelerinde nerede gerçekleşiyor? Mitokondri dediğimiz organelde gerçekleşiyor arkadaşlar. E bu besini üretiyor bitkiler. E, ürettiği besinleri de ne yapacak? Oksijenli solunumla parçalayacak. Nerede parçalayacak? Hangi organelde? Mitokondri organelimiz bizim oksijenli solunum yapan organelimizdir. Orada onları parçalayacak, enerji olarak kendisini kullanacak. E, bitkilere e, kendi besinlerini kendileri üretebiliyordu. E, bir de üretemeyenler var. Heterotrof diyoruz biz bunlara. Onlar üretemediği için doğadan hazır alacaklar. Yine hayvanlar mesela mitokondri organeline sahip, oksijenli solunumla onu parçalayıp ne yapacak oradan? Enerji eldesi edecek. Bakın onlardan açığa çıkan su ve karbondioksiti bitkiler ne yapacak tekrardan? Fotosentez yapıp doğaya tekrardan kazandırılması gerçekleşecek. Evet, burada da görüyorsunuz ışık enerjisini bakın A T P yoluyla, yani bir miktar enerji harcayarak fotosentez yapıp besine çeviriyor. E, besinlerin parçalanmasıyla tekrardan ne açığa çıkacak? A T P enerjisi açığa çıkmış olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gelelim şimdi A T P'nin yapısına. Şimdi A T P'nin yapısını daha önce de görmüştük ama şöyle bir tekrar edelim. A T P'nin yapısına bakın, adenin bazı bulunuyor arkadaşlar. Adenin bazı, bir de beş karbonlu şekerimiz var. Burada beş karbonlu şekerimizin ismi riboz şekeri, unutmayalım arkadaşlar. Demek ki A T P'nin yapısında hangi şeker bulunuyormuş? Riboz şekeri bulunuyor. Şimdi adenin bazıyla riboz şekerinin birleşmesi bir bağla oluyor arkadaşlar. Biz buna glikozit bağı adını veriyoruz. Riboz şekeri ile fosfatın arasında da bir bağ var. Ona ester bağı diyoruz. Bakın her bir fosfat eklendiğinde arasında tekrardan yine ester bağları kuruluyor. Adenin bazı ile riboz şekeri bir araya geldiğinde biz bunları adenozin olarak isimlendiriyoruz. Bunlara bir fosfat eklenmesiyle adenozin monofosfat, mono, di, tri arkadaşlar bunlar mono Latince'de bir demek, di iki demek, tri de üç demek. Bir tane fosfat eklendiği için adenozin monofosfat oldu ismi. Bir tane daha eklenirse adenozin difosfat olacak ismi. Bir tane daha eklendiğinde üç tane fosfata sahip olduğu için adenozin trifosfat olarak A T P'nin açılımını bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Aralarındaki bağları unutmayın. Yine bunlar testlerde karşınıza çıkabilir. Adenin bazı ile riboz şeker arasında glikozit bağı var. Riboz şekeri ile fosfat arasında ise ne olacak? Ester bağı bulunuyor arkadaşlar.
Evet, gelelim şimdi fosforilasyon ne demek arkadaşlar? Buna bakalım. A T P'nin sentezine fosforilasyon deniyor. Yani A T P'nin oluşma işine arkadaşlar fosforilasyon genel olarak bu şekilde isimlendiriliyor. Enerji alan bir tepkimedir. Yani endergoniktir. Ne demiştik? Eğer enerji alıp reaksiyonu gerçekleştiriyorsa biz bu tepkimelere ne dedik? Endergonik reaksiyonlar olarak isimlendirmiştik. Tepkimeler olarak isimlendirmiştik. Bakalım şimdi adenozin difosfata bir tane daha fosfat eklersen bir miktarda ne yapacaksın? Bu sentez reaksiyonu, yani oluşum reaksiyonunu mutlaka enerji alarak gerçekleştirecek. Neye çevirecek? Adenozin difosfat olduğu için bir tane daha fosfat eklersem üç tane fosfat olacak. Adenozin trifosfata çevrilmiş olacak. Bir miktarda açığa su çıkacak arkadaşlar. Şimdi gelelim fosforilasyon çeşitlerine. Canlılarda değişik fosforilasyon çeşidi var. Yani A T P oluşturma çeşidi var. Bakalım şimdi. Birinci olarak arkadaşlar fotofosforilasyonu göreceğiz. Ardından kemofosforilasyonu göreceğiz. Ardından substrat düzeyinde fosforilasyonu göreceğiz. Ardından da oksidatif fosforilasyonu göreceğiz. Evet, değişik isimleri var ama şimdi sırasıyla bunları öğreneceğiz. Birinci olarak fotofosforilasyon. Foton zaten ışık demek arkadaşlar. Bunlar klorofil molekülü sayesinde ışık enerjisini kullanarak A T P üretecek. Kim yapıyor bunu işte? Fotosentez tepkimelerinde gerçekleşiyor. Fotosentez yapabilen canlılarda gerçekleşecek. Fotofosforilasyon klorofil molekülü arkadaşlar ışık enerjisini kullanarak A T P sentezlenmesi olayıdır. Fotosentez tepkimelerinde gerçekleşiyor. Fotofosforilasyon deyince fotosentez reaksiyonları aklımıza gelecek. Gelelim şimdi kemofosforilasyona. Bu da inorganik madde oksidasyonu demek. İşte bunlardan açığa çıkan enerjinin kullanılmasıyla A T P sentezlenmesi demek. İşte bunu kim yapıyor? Kemosentez tepkimelerinde gerçekleşiyor. İşte kemosentez yapan bakteriler gerçekleştirecek arkadaşlar. Burada kemofosforilasyon deyince inorganik madde oksidasyonuyla kimyasal bağ enerjisini kullanarak A T P sentezlenmesi olayı aklımıza gelecek ve kemosentez yapan canlılar aklımıza gelecek. Kemosentezi kim yapıyor, kim yapabiliyordu? Bakteriler yapabiliyordu. Evet, gelelim şimdi substrat düzeyinde fosforilasyon. Besinin içindeki kimyasal bağ enerjisini kullanarak bu sefer A T P üreteceğim arkadaşlar. Oksijenli ve oksijensiz solunum tepkimelerinde gerçekleşiyor. Yani bütün canlılar bunu aslında gerçekleştirebiliyor. Ortak olarak yer alıyor arkadaşlar. Substrat düzeyindeki fosforilasyonu bütün canlılar gerçekleştirebiliyor. İster oksijenli solunum yapsın, ister oksijensiz solunum yapsın, bütün tepkimelerinde gerçekleşiyor. Neymiş? Besinin içindeki kimyasal bağ enerjisini kullanarak A T P üretmekmiş. Bütün canlılar beslenmek zorunda değil mi? İşte o besinin içindeki kimyasal bağ enerjisini kullanarak işte bunlardan A T P elde ettiği için ister oksijenli solunum olsun, ister oksijensiz solunum olsun, e bunlar bütün canlılarda ortak olarak bulunuyor. Substrat düzeyinde fosforilasyon deyince bütün canlılarda gerçekleştiğini bilelim arkadaşlar.
Evet, oksidatif fosforilasyon besinin yapısındaki hidrojenler yardımıyla bu sefer bunlar oksijen kullanılarak A T P üretimi gerçekleştirecek. Oksidatif deyince aklımıza ne gelecek? Oksijen yardımıyla aynı zamanda A T P elde edilişi gerçekleşiyorsa biz bunlara oksidatif fosforilasyon ismini vereceğiz. İşte oksijenli solunum tepkimelerinde mutlaka gerçekleşecek. Zaten adını da oradan alıyor. Oksidatif fosforilasyon ismini oradan alıyor arkadaşlar. Şöyle bir toparlayalım. Fotofosforilasyonu işte klorofil molekülü sayesinde ışık enerjisini kullanarak bunlardan A T P üretimi dedik. Kimlerde gerçekleşiyor dedik. Fotosentez yapan canlılarda gerçekleştiğini söyledik. Kemofosforilasyon, burada inorganik madde oksidasyonu var dedik. Bunlar sonucunda açığa çıkan enerjinin kullanılmasıyla A T P e, üretimi dedik. Kemosentez yapan e, canlılarda meydana geliyor dedik. Kemosentez bakterilerini örnek olarak verebiliriz. Substrat düzeyinde fosforilasyon, bu besinin içindeki bu kimyasal bağ enerjisini kullanarak A T P üretimi dedik. İşte oksijenli ve oksijensiz solunum tepkimelerinin hepsinde arkadaşlar gerçekleşiyor. Bütün canlılarda ortak olan fosforilasyon çeşidi diye söyledik. Oksidatif fosforilasyon, bu da yine besinin yapısındaki hidrojenler yardımıyla oksijen kullanılarak A T P sentezlenmesi dedik. E bunu oksijen kullanarak yapıyorsa kimlerde gerçekleşecek? Oksijenli solunum yapan o tepkimelerde gerçekleşmesi gerekiyor. O yüzden bunu da unutmayalım arkadaşlar. Evet, örnek bir sorumuz var. Bakalım şimdi. A T P üretimine fosforilasyon adı verilir. Evet, az önce öğrendik. Kullanılan enerji kaynağına göre fosforilasyon çeşitleri aşağıda verilmiştir diyor. Fotofosforilasyon, kemofosforilasyon, oksidatif fosforilasyon, substrat düzeyinde fosforilasyon. Bu fosforilasyon türlerinden hangileri bitkiler ve hangileri de diyor hayvanlar tarafından gerçekleştirilebilir diyor. Bakalım şimdi fotofosforilasyonu kim yapıyordu arkadaşlar? Bunu fotosentez yapan canlılar yapıyordu, değil mi? Bitkiler ya da hayvanlar olarak gerçekleştirdiği için ne yapacağız buna? Bitkiler gerçekleştiriyor diyebileceğiz. O zaman bunu kim yapıyormuş? Bitkiler yapıyor. Kemofosforilasyonu ne bitkiler ne hayvanlar gerçekleştirebiliyordu. Neydi bu? Kimyasal bağ enerjisini kullanarak işte fosforilasyon şekliydi. Bunu kemosentez yapan canlılar meydana getirebiliyordu. Bunu sadece kim meydana getiriyordu? Kemosentetik bakteriler meydana getiriyordu. Evet, oksidatif fosforilasyon, bunu da kim meydana getirebiliyordu? İşte oksijenli solunum yapan canlılar. İşte bitkiler de oksijenli solunum yapıyor, hayvanlar da oksijenli solunum yapıyor. O zaman bu ortak olarak alabiliriz arkadaşlar. Substrat düzeyinde fosforilasyon, bunu bütün canlılar meydana getirebiliyor diye söylemiştik arkadaşlar. Ee, bunu ister bitki olsun, ister hayvan olsun, ister diğer canlılar olsun. Bunlar alınan besinlerden kaynaklanan, oradaki enerjiden e, elde ediliyordu A T P. O yüzden substrat düzeyinde de her ikisinde de ne olacak? Ortak olarak bulunacak. O zaman bakalım, bitkiler fotofosforilasyon yapabiliyor, oksidatif fosforilasyon yapabiliyor, substrat düzeyinde fosforilasyon yapabiliyor. O zaman bitkilerde ne bulunacak? bir, üç ve dört bulunacak arkadaşlar. Bakıyorum E şıkkında bulunuyor. Hayvanlar hangisinde? Şu işaretledik tik olarak yazdıklarım hayvanlarda da ortak, bitkilerde de ortak diye söylemiştim. Oksijenli solunumdan işte A T P fosforilasyon ya da substrat düzeyinde fosforilasyonu her ikisi de yapabiliyor diye söylemiştik. üç ve dört de hayvanlarda olacak. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar. Şimdi fosforilasyonu öğrendik. Gelelim şimdi defosforilasyona. A T P'nin hidrolizine defosforilasyon diyoruz arkadaşlar. Yani A T P'nin su ile parçalanması sonucu enerji elde edilmesidir. Yani defosforilasyon. Ne yapıyoruz? Enerji veren bir tepkimedir. Ne yapıyor? İşte bu tepkimeler gerçekleşiyor ve açığa ne çıkacak arkadaşlar? Enerji açığa çıkacak. İşte enerji açığa çıkaran tepkimelerse biz bunlara egzergonik tepkimeler diyoruz arkadaşlar. Peki bu açığa çıkan enerjiler nerelerde kullanılıyor? Bir onlara bakalım arkadaşlar. Aktif taşımada kullanılıyor. Aktif taşımada biliyorsunuz ki mutlaka enerji harcanması gerçekleşmesi gerekiyor. İşte biyosentez reaksiyonları, işte yapım reaksiyonları dediğimiz anabolizma reaksiyonlarında arkadaşlar, yani oluşum reaksiyonlarında mutlaka enerji kullanılacak. İşte hareket etmede yine enerji kullanılacak ya da işte sinir hücrelerinde impuls iletimi dediğimiz uyartı iletiminde de mutlaka enerji harcanması gerçekleşecek arkadaşlar. Evet, egzergonik ve endergonik tepkimeler birbirinin devamı şeklinde gerçekleşiyor. Nasıl bu gerçekleşiyor? Bakalım mesela. Egzergonik tepkimeler neydi? Enerji açığa çıkaran tepkimelerdi arkadaşlar. Bazı tepkimeler var ki enerji almadan gerçekleşmiyor. Enerji alarak gerçekleştirecek. Mesela kim bunlar? Az önce de söyledik. İşte biyosentez tepkimeleri enerji alacak ve bu reaksiyonun, tepkimenin gerçekleşmesini sağlayacak. İşte enerjiyi kullanacak, biyosentez tepkimelerinin gerçekleşmesini sağlayacak. İşte enerjiyi kullanacak, yine aynı zamanda ne yapacak? Aktif taşımada bunu kullanacak. İşte bu aldığı enerjiyi sinir, e, sinirsel iletimde ve dönüşüm olaylarında kullanacak. Yine alınan enerji aktivasyon enerjisi dediğimiz işte bir reaksiyonların başlaması için gerekli olan enerji miktarı, bunlar da kullanmış olacak. Yine aldığı enerjiyi fiziksel hareketlerde ve kas faaliyetlerinde hareket etme amacıyla da kullanacak canlılar arkadaşlar. İşte bu enerjinin kullanılması sonucunda çıkan A D P'nin tekrardan A T P'ye, yani sürekli bir dönüşüm gerçekleşecek. Peki bunu nasıl gerçekleşecek? İşte nerede gerçekleştiriyor arkadaşlar bunu? İşte solunum tepkimelerinde, işte, e, bu oksijenli olur, e, oksijensiz olur arkadaşlar. Ne yapıyor bunları?
Sürekli kendi aralarında bir dönüşüm gerçekleştiriyor. Yani besinleri alacak, bunlardan enerji elde edecek, enerji elde ettiği yapıları da arkadaşlar bazı reaksiyonlarda kullanmış olacak. İşte birbirine sürekli böyle dönüşümlü bir şekilde tepkimeler gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Şöyle bir toparlayalım. Fosforilasyondan bahsetmiştik. A T P'nin yapısından bahsetmiştik. Şuraları bir tekrar edelim. Adenin bazı var dedik, riboz şekeri var dedik. üç tane de yapısında da dedik fosfat var dedik. Bu fosfatların arasında yüksek e, enerji var bulunuyor dedik ve bu enerjiler işte yüksek enerjiyle kimyasal bağ enerjisiydi ve bunları parçalayarak canlılar enerji elde ediyor diye söyledik. Evet, burası önemli. A T P'nin genel özelliklerine bakacak olursak yalnız hücre içinde üretiliyor. Yalnız hücre içinde tüketiliyor. Bakın hücre içinde üretilip tüketilmesi gerçekleşecek. Hücreden hücreye kesinlikle arkadaşlar aktarımı olmayacak. Depolanamayacak, üretilecek ve anında ne yapılacak? Bunlar tüketilecek. Hücreden hücreye gönderilemeyecek ve enerji dönüşümlerinde görev alacak ve yapısında da zaten nükleotit bulunuyor. Nükleotit yapılı olduğunu da söyledik. Evet. Fosforilasyon çeşitlerini söyledik. İşte kimler vardı bunlar? Fotofosforilasyon, kemofosforilasyon, substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon. Bunları gördük arkadaşlar. Bu fosforilasyon dediğimiz A T P'nin oluşum şekliydi. İşte eğer fotosentez reaksiyonlarında gerçekleşiyorsa biz buna fotofosforilasyon diyorduk. Eğer inorganik madde oksidasyonu ile gerçekleşiyorsa, yani kemosentez reaksiyonlarında gerçekleşiyorsa kemofosforilasyon dedik. Eğer işte besinin içindeki kimyasal bağ enerjisini kullanarak A T P üretimi gerçekleşiyorsa bütün canlılarda ortak dedik. Substrat düzeyinde fosforilasyon dedik. Bir de oksijenli solunum tepkimelerinde görülen besinin yapısındaki hidrojenler yardımıyla işte oksijen kullanılarak A T P elde edilmesiydi. Oksidatif fosforilasyonu gördük. Ve bu oluşan fosforilasyon yani A T P oluşumuydu. Bir de bunların neleri vardı arkadaşlar? Defosforilasyonu vardı. Neydi bu defosforilasyon? A T P'nin hidrolizlenmesi yani parçalanması sonucu açığa çıkan enerjiden bahsediyordu. İşte bu enerjinin de çeşitli yollarla kullanımı vardı. Ne yapıyorduk biz bunu? Aktif taşımada işte biyosentez dediğimiz yapı reaksiyonlarında, hareketlerde yine sinir hücrelerinde impuls iletiminde kullanılabiliyordu. Evet, bu dersimizde canlılarla ilgili enerji dönüşümlerini gördük arkadaşlar. Nasıl enerji dönüşümleri gerçekleşiyor gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.